Ceyhun oğlum sen misin?
Benim annem.
Gel oğlum gel, bak misafirimiz var.
Salih abi.
Hoş geldin Ceyhun. Bir uğrayayım dedim sana.
Abi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Epey zaman oldu görüşmeyeli.
Tabii abi ya. Bayağı şeyden beri biz...
Neyden?
Fabrikadan abi. <laughs> Fabrikadan beri görüşmüyor. Emekli olduktan sonra bayağı unuttun abi, aşk olsun ya.
İşte ben de onu fark ettim. Dedim Ceyhun beni çok özlemiştir. Bir gideyim kendimi göstereyim.
Vallahi Allah senden razı olsun abi. Ya annem bana bir çay koyuverdi, ellerinden bir çay içeyim.
Senin yanağına ne oldu?
Yok yok böyle önemli bir şeyim yoktu, ben anlatırım ben sana sonra. Sen hadi bana bir çay koyuver be annem.
Tamam. Dilara, acıkmadın mı anneciğim sen?
Acıktım.
E hadi gel o zaman sana bir çorbanı içireyim ben, koş. Gel, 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 gel.
Abi kurbanın olayım, böyle şey olur mu abi? Niye eve geliyorsun ya? Abi yapma bak, beni böyle sık boğaz edersen ben nasıl vereyim sana parayı abi? Ya Salih abi ya yapma, kurbanın olayım. Vallahi billahi vereceğim diyorum abi. Abi lütfen git. Bak kurbanın olayım. Vallahi billahi vereceğim diyorum. Yapma ama böyle. Salih abi. <laughs> Bayağı güzel günlerdi be abi.
Al oğlum. Ee, soğuduysa sizin...
Yok yok. Ee, Salih abi zaten gidecekmiş. Değil mi abi? Ee, şey... Ulaşamamış bana, telefonumu değiştirdiğim için de acelesi de varmış aslında.
Doğru. Benim de işim vardı. Size iyi günler Nermin Hanım. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben uğurlayayım Salih abi annem.
Bak Ceyhun, tatsızlık olmasın diye oğlanları üzerine salmıyorum.
Abi bak zaten durumum ortada. Tamam dedim abi. Güvensene bana biraz sen.
Abi, ne oluyor? Bir sıkıntı mı var?
Yok oğlum. Salih abi bizim fabrikanın eski çalışanlarından. Ziyaretime gelmiş yanıma.
Öyle mi? Memnun oldum.
Ben de. Oldu o zaman Ceyhun. Görüşürüz.
Salih abiciğim görüşürüz abi.
Eyvallah.
Abi kim bu adam?
Hı?
Kim bu adam?
Söyledim ya oğlum işte. Fabrikadan arkadaş.
Hı. Bana öyle pek eski bir arkadaş gibi gelmedi de. Bir mesele mi var aranızda?
Nasıl yani? N- ne oluyor? Avukatlık sezgilerini mi çözmeye çalışıyorsun? Böyle mi oluyor yani bu işler?
Abi.
Yapsın. <laughs> Bana öyle gelmedi diyor.